Herkese merhaba, ben Melisa, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Büyük Arkana kartlarından başlayacağım ve kart anlamlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakalım Büyük Arkana kartlarını şöyle sırasına göre önce bir alalım. Joker'den başlayacağım arkadaşlar. Hepsini size kart anlamlarını burada anlatacağım. Bakalım. Bugün soru cevap yaptık Instagram'dan. Instagram profilimi de linke atarım. Oradan soru cevap isterseniz katılabilirsiniz bir sonraki soru cevaba. Bakalım ay kartımız nerede? on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört. Ölüm kartımız. Bakalım. Ölüm, Aslan adam, adalet, kader çarkı, neredesin, buradasın, güç kartı, araba kartını, aşıklar, Aziz, pekala. Şöyle yapalım. Evet, Joker kartıyla başlayalım o halde. Joker kartı sıfır, yani sayısal değeri sıfır bir kart. Burada belirsizliği gösteriyor. Yeni bir aşk, yeni bir bebek ihtimalinde yeni bir başlangıç olacak. Çoğu zaman yeni bir aşkı gösteriyor. Fakat adım atarken temkinli olun. Evet, potansiyel var fakat bir sonraki kart bu potansiyelin iyi yönde mi kötü yönde mi olacağını gösteriyor bize. Büyücü kartı burada sizi temsilen geldiyse eğer burada yorulmak bilmeyen bir enerjinizin olduğunu gösteriyor ve bütün elementleri de kullanabileceğinizi, çok da güçlü bir karakterinizin özellikle de iş hayatında çok büyük başlangıçlar yapacağınızı bize söylüyor. Buradaki sonsuzluk döngüsüne bakın. Başının üstünde bir sonsuzluk döngüsü var. Ee, rakamsal olarak burada bir numara, yani birliği e, temsil ediyor, tekliği temsil ediyor diyeyim. <clears throat> Fakat sayı anlamında şu sekiz sayısı da gözünüze çarpabilir ilerleyen açılımlarda. Azize kartı, e, bu hem negatif hem pozitif güçlerin kartıdır. E, Azize aslında burada e, medyumların kartıdır. Yani hisleri, sezgileri kuvvetli bir kadın. Sırlar anlamına da gelir. Burada zaman soruyorsak eğer yeni ay diyebiliriz. İmparatoriçe evliliğin kartıdır. Doğurganlığın kartıdır. Ee, çok güzel bir bayandır. Eğer kişilik hanesinde çıkıyorsa eğer. Ee, evet, Venüs sembolü var burada. Kız çocuğuna gösteriyor. Çok güzel bir kart. Bakalım İmparator, bu karakter şöyle bir karakter. Yani imparator, imparatoriçe böyle daha e, evcil, e, ılımlı iken imparator daha böyle dominant tavırları olabilir. Ama genelde burada düzen ve istikrarı gösteren bir kart. Bir baba da olabilir, bir devlet insanı da olabilir. Burada tahtına bakın, sağlam bir tahtta oturuyor. Ayrıca imparator kartı küçük majör, pardon minör arkana kartları serisindeki bütün kralları, kralların enerjisini alan bir kart. Yani tılsım kralı, kupa kralı, kılıç kralı ve değnek kralı. Bu geldiyse çok güçlü bir karakter olduğunu söyleyebilirsiniz. Aziz burada, Aziz kartı gelenek ve göreneklerin kartı. Mentor birisi olabilir, öğretici birisi olabilir. Evliliğin de kartı aynı zamanda. Aşıklar kartı. Kartı çoğu kişi e, pozitif bir kart olarak e, nitelendiriyor. Evet, pozitif bir kart. Fakat şöyle de bir şey var. Karar alma kartı olarak da geçiyor. Ve yandaki yanındaki kartlara e, göre burada e, pozitif mi, negatif mi e, bunu görebilir. Çoğu an, hani çoğu zaman e, burada pozitif bir kart ve dediğim gibi sağına soluna her zaman bakıyoruz. Ona göre yorumluyorsunuz. Mesela aşıklar kartının yanında bir kılıç onlusu mu çıktı? O zaman güzel giden bir ilişkinin e, bitişini de maalesef gösterebilir. Araba kartı burada e, araba, yani arabayı da temsilen gelebilir. Danışanlarımın birisinde hatta burada araba kazası olduğu için bir mahkemesi olduğunu e, görmüştüm burada araba kartında. E, güzel bir kart, yetenekli bir kişi bu. Yetenekli bir sevgili de olabilir. İlerlemenin kartıdır. Güç kartı burada güç savaşlarına dikkat diyor ama e, şöyle tatlı dille, güler yüzle burada karşıdakini bakın, bir aslan var burada. Ee, Tatlı dille, güler yüzle aslında çok güçlü bir karakter olduğunu bize gösteriyor. Evet diyen kartlardır. E, kartlardan biridir. Ve sonsuz güç anlamına da geliyor. Güç kartı evettir. Ermiş burada aslında yani bütün kartlar içinde en zararsız kart ermiştir. E, yavaş ilerler, bekleme olduğunu gösterir. Burada öğretmen, öğrenmek, bilgiyi aramak, e, bu anlamları gösteriyor. Bir şeyleri aydınlatmaya çalışıyor, bilgi toplamaya çalışıyor. Bu süreçte de içine kapanıp e, sezgilerini dinlemek isteyen bir, e, bir karakter ve bir kart diyebilirim. Yolculuğu da temsilen gelebilir yanında çıkan kartlara göre. Kader çarkı şans kartlarından bir, biridir. iki üç hafta önce, iki üç hafta bile değil yani iki hafta önce bir soru sormuştum kendimle alakalı kartlara ve sonuç olarak kader çarkı gelmişti. Ee, korktuğum bir durum vardı. <laughs> Ee, ve bu kart çıktı. Ee, şöyle bir anlamı var kader çarkının. Şans senden yana. Eğer ki sağında solunda çıkan kartlar olumluysa eğer, burada kader çarkı şans senden yana diyen kartlardır. Çok büyük şans kartlarından biridir ama hayatımızda kadersel bir e, olayın da olabileceğini gösterebilir. Şöyle söyleyeyim, mesela benim açılımımda sağında solunda olumsuz kartlar olsaydı eğer, o zaman olumsuz olacaktı cevap ama büyük bir olay. Yani sizin hayatınızda e, diyelim ki bir boşanma olabilir veya e, hız yüzünden ehliyetinizi kaptırmış olabilirsiniz. E, yani aldırmış olabilirsiniz devlete. Yaptırımları çok ağır olabilir. Burada çok büyük değişiklikleri gösteren bir kart kader çarkı. Genelde pozitif anlamda. Dediğim gibi her zaman kartları sağında ve solunda çıkan kartlara göre yorumlarsanız çok daha derin ve güzel bilgiler e, verebilirsiniz. Adalet kartı burada. Yani adı üstünde adalet, adaletli olmak istediğinizi, e, adaleti simgeler. Burada duygular yoktur arkadaşlar. Burada sadece objektiflik vardır. E, Adaletli bir karar verilmek vardır. Şu teraziye bakın. Bu terazi e, aynı, yani birisi üstte birisi altta değil. E, ve kılıcı da dimdik. O yüzden verilecek karar, bir mahkeme ile ilgili soru sorduysanız eğer, e, burada adalet e, kartı bir mahkemenin, e, yargıcın olabileceğini bize büyük bir ihtimal olarak e, gösterebilir. Güzel bir karttır. Fakat burada <clears throat> adaletsizliği biz de yapabiliriz maalesef. E, o yüzden adaletin kartıdır, e, dengenin kartıdır. E, o yüzden e, güzel, ben severim adalet kartını. Asılan adam burada bir şeylerin askına, askıya alındığını ve sisli puslu gördüğümüzü, e, istediğimiz olacak ama geç olacak diyen kartlardan biridir. Meditasyonun da kartıdır. Spiritüelliğin de kartıdır aynı zamanda. Ölüm kartı, adı üstünde ölüm, bir şeylerin bitişini gösterir çoğu zaman. Fakat gelen haneye göre değişir. Yani sizin açılımınızda e, ilk kartlar olarak mı geliyor yoksa son kartlar olarak mı geliyor? Buna çok dikkat edin. Sonuç olarak gelirse sonuç zaten belli. Sorumuzun cevabı hayır. Evet, hayır soruyorsanız ölüm kartı kesinlikle hayırdır. Sonun başlangıcı diyen kartlardan biridir. Ama atın rengi beyaz, o yüzden bu bitiş sizin hayrınızadır her zaman. Denge kartı burada çok güzel bir kart. Yay burcunu sembolize eder. Ben bu kartı çok severim, denge kartını. Burada meleklerinizin sizi koruduğunu ve e, dengede olmayı gösterir. Bir dengesizlik varsa eğer sağında veya solunda, e, özellikle de sağında olumsuz bir kart belir, belirebilir. O yüzden e, bu kart size der ki bir geliyorsa bir git, iki geliyorsa iki git. E, yani bu sadece sevgili anlamında değil, aile ilişkileri de olabilir. Kariyer anlamında da öyle. Sorumuzun cevabına evet diyen bir karttır. Elbisesine bakın. Beyaz masumiyeti, temizliği, saflığı e, gösteriyor bize. Şeytan kartı <clears throat> zorlayıcı kartlardan biridir. Kafa karışıklığını gösterir. Fazla e, materyalist bir düşüncemiz olduğunu gösterir. Mesela siz bir iş kuracaksınız. Bu işte başarılı olacak mıyım?
Sadece para e, kazanmayı, yani yüksek miktarda para kazanmayı düşünürseniz eğer, yani yaptığınız işi sadece para için yaparsanız burada başarılı olamayacaksınız. So, e, çoğunlukla şeytan kartı burada size der ki bir şeyi aşırı yapmayın. Yani biraz gerçeklerle yüzleşin der. Zaten burada üçüncü bir kişinin de varlığından bize bahsedebilir. O yüzden büyücü kartıyla beraber geldiyse eğer burada iyi bir açılım değildir arkadaşlar. Çoğunlukla fazla para düşkünü insanlarda bu kart çıkabilir veya bir konuyla alakalı çok fazla bir para beklentiniz varsa eğer burada şeytan kartı sizi uyarır. O yüzden e, burada aynı zamanda aldatmanın kartıdır. Kule kartı bir şeyin bitişini gösterir. E, ama bu bitiş en dibe çöküştür. Yani bu kart tamamen hayır cevabını verir. O yüzden bir şeye başlarken e, temellerini sağlam kurun. Çünkü bu kule temelleri sağlam kurulmamış bir kuleden e, burada iki kişi <clears throat> düşüyor ve bitişin kartıdır. Yıldız kartı e, saf, temiz e, ve saflığı, temizliği gösterir. Aynı zamanda e, başarılı olabilecek miyim, bu işlerden başarıya ulaşabilecek miyim dendiğinde bir yıldız gibi parlayacağınızı burada görebilirsiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Kova burcunun kartıdır. Kova dönemini çoğunlukla gösterir. Tabi baktığınız tarihe göre de e, değişkenlik gösterebilir. Ve burada yıldız kartı çok güzel e, bir kadını da gösteriyor. E, burada bir kuş var. E, haberin geleceğini de gösterebilir. Sorunuza göre olumlu kartlardan birisidir. Ay kartı kandırılmalara dikkat etmeniz gerektiğini, burada korkularınızın çok baskın olduğunu, böyle evhamlanırız ya, korkarız, böyle içimizde kuşku olur, korku olur. Ay kartı da bize aslında korkularımıza, yani kaygılarımıza dikkat etmemiz gerektiğini gösteren bir karttır. Çünkü Korktuğumuzda, kaygılandığımızda, yani sürekli aklımızda olumsuz düşünceler olduğunda bunların olması daha yüksek bir ihtimal. Çünkü düşüncelerimiz çoğunlukla gerçekleşiyor. Böyle bir durumu anlatır Ay kartı. Güneş kartı çok güzel bir kart. Her şeyin aydınlanacağını, gerçeklerin ortaya çıkacağını, aynı zamanda oğlan çocuğunu gösteren ve başarı kartlarından birisidir. Mahkeme kartı ayrılmanın, boşanmanın, evlenmenin kartıdır. Bu kartta çoğu insan zorlanıyor. İlk başlarda ben de zorlanıyordum. Mahkeme kartında. Genellikle mahkeme kartı çok güzel bir karttır ama kader çarkı on numaraysa bu iki kere on. Yani ne oluyor? Kader çarkının iki mislisi oluyor. Mahkeme burada ektiğinizi biçeceksiniz diyor. O yüzden e, ektiğin güzelse e, sonuç güzel olacak. Ama burada bir haksızlık varsa eğer e, hak, et, hak ettiğini de alacaksın. Aynı zamanda devletten gelen bir haberi de gösteriyor. Dünya kartı en son kartımız. Büyük Arkana'da Dünya kartı tamamlanmış bir döngüyü gösteriyor. Eğer sorunuz yarım kalmış bir e, olay veya işle alakalıysa burada cevabımız evet, tamamlanacak bir döngüyü gösteriyor. Aynı zamanda yolculuğu da gösterebiliyor. Büyük Arkana kartları böyleydi. Arkadaşlar bu kartları ben size detaylı detaylı anlatmak istiyorum. Anlatırsam eğer çok sürer. <laughs> Çünkü çok fazla anlamları var ama genel olarak e, tarot öğrenirken kodlamanız gereken anlamları budur. Ee, az önceki anlattığım anlamları böyle büyük arkana kartları ne kadar çok açılımda belirirse o kadar büyük olaylar yaşayacağınızı bize gösterir. Ama küçük arkana <clears throat> küçük arkananın e, etkileri de e, çok fazladır. Bazı e, kişiler diyor ki yani küçük arkana sonuçta bir olumsuz deste gelirse eğer sonuçlu sonuç olumlu oluyor. Çünkü etkisi çok fazla sert olmuyor. Evet, etkisi küçük arkananın, bakın size göstereyim. Kupa beşlisi burada kesinlikle hayır diyen bir karttır, tamam mı? Kupa beşlisi şimdi sonuç hanesinde geldiyse cevabınız hayırdır. Yani istediğiniz kadar olumlu kart gelsin burada. Ee, bu kart hayır kartıdır. Ee, üzüleceksiniz ama Şimdi bu kartlar kadar üzülmeyeceksiniz. Etkisi o kadar sert değildir. Ama bu çıktıysa eğer sonuç hanesinde bunun etkisi de hayırdır. Onu da unutmayın. Ee, bazı insanlar e, hele ki tarotu yeri, yeni öğrenirken e, bu alanda çok e, kafaları karışıyor. E, yani büyük arkana e, geldi diye, e, öncesinde olumlu bir kart geldi, sonuçta kupa beşlisi geldi diye e, durum pozitif olmuyor her zaman. Buna dikkat etmeniz gerekiyor yorum yaparken. Evet. Değnekler, kılıçlar, kupalar ve tılsımlarla devam edeceğim ilerleyen zamanlarda. Eğer daha detaylı videolar çekmemi istiyorsanız eğer e, yazın, iletişime geçin. Instagram'dan da umarım e, takip etmek istersiniz. Orada soru cevap da yapıyoruz. Oradan da takibe alabilirsiniz diyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda değnek serisinden başlayacağım. Sonra kılıç serisi, sonra kupa serisi, en son tılsım serisi ve açılımlar yapmak istiyorum. Ee, yavaş yavaş e, isteğe göre. O yüzden e, bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve beni takip etmeyi unutmayın. Hem burada ve hem Instagram'da. Herkese iyi günler diliyorum. Mutlu hafta sonları.